Cumhuriyetimizin eşsiz zaferlerinden biri olan bağımsızlık mücadelemizin taçlandığı 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 103. yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen çelenk sunma törenimize hoş geldiniz.
Sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, yuvamız Kastamonu'nun yürekli, mert, münevver insanları. Zafer Bayramımız kutlu olsun, şan olsun. Değerli yol arkadaşlarım, bugün tarihimizin en anlamlı günlerinden biridir. Bugün 30 Ağustos'un 103. yılını kutluyoruz. 30 Ağustos, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletimizin özgürlük ve bağımsızlık iradesini tüm dünyaya ilan ettiği gündür. Bu zafer işgale, esarete ve dayatmalara karşı ya istiklal ya ölüm diyerek ayağa kalkan bir milletin yeniden doğuşudur. Bugün bizler de demokrasimizi, cumhuriyetimizi ve halkın iradesini korumak için büyük bir mücadele veriyoruz. Bize düşen görev bu zaferi mümkün kılan iradeyi, cumhuriyetimizi koruyarak, demokrasimizi güçlendirerek ve halkın özgür iradesini savunarak sürmektedir. Milletimiz geçmişten bugüne birlik ve beraberlik içinde olduğunda iradesine azim ve kararlılıkla sahip çıktı. Bugün de her zorluğu aşarak geleceğimizi, cumhuriyetimizi, irademizi ilelebet koruyacağımıza inancım tamdır. Karşımıza hangi engeli çıkartırlarsa çıkarsınlar hep birlikte yürüyeceğiz. Bu ülkeyi, bu cumhuriyet şehrini cumhuriyetin değerleriyle yeniden ayağa kaldıracağız. Cumhuriyetimize ve demokrasimize sıkı sıkıya sarılmaya devam edeceğiz. Laikliğe, hukukun üstünlüğüne, adalete, eşitliğe ve kardeşliğe sahip çıkacağız. Unutmayalım ki zafer milletindir. Aklı hür, vicdanı hür olanlarındır. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu zafer için mücadele eden herkesi saygı ve minnetle anıyorum. Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli Kastamonular. Bu yıl aynı zamanda yuvamız Kastamonu için çok önemli bir tarihi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kastamonu'ya gelişleri şapka ve kıyafet inkılabının 100. yılını kutladık. Atatürk bundan bir asır önce Cumhuriyet devrimlerinin en cesur adımlarından birini bu topraklardan başlatmış, Kastamonu'yu devrim tarihimizin sembol şehirlerinden biri yapmıştır. İlk kez burada, bu kadim topraklarda, bu meydanlarda Halkın karşısına şapkayla çıkmış ve Cumhuriyet devrimlerinin en güçlü meşalesini bu topraklarda yakmıştır. Bu tarihi günde Kastamonu Belediyesi bu mirası yakışır bir programla kutlamıştır. Buradan başta Belediye Başkanımız Hasan Baltacı olmak üzere onun hamiyetli ve erdemli kadrolarına, emek veren tüm çalışma arkadaşlarına yuvamız Kastamonu adına yürekten teşekkür ediyorum. Bugün onlar bir asırlık mirasın hakkını verdiler. Ama görüyoruz ki Cumhuriyet'ten ve Cumhuriyet'in devrimlerinin adını anmaktan çekinenler var. Şapka ve kıyafet inkılabının 100. yılında bu devrimden tek kelime etmeyenler, Kastamonu'nun tarihini görmezden gelenler var. Şapka ve kıyafet inkılabının adını anarsam geçtiğimiz yıl olduğu gibi yine tepki yerim diye gölgesinden bile korkanlar var. Kardeşlerim, bu şehri temsil ettiğini iddia edip bu büyük devrimin adını anmaktan çekinenler, korkanlar bu şehri temsil etme hakkını çoktan kaybetmiştir. Kastamonu sıradan bir şehir değildir. Kastamonu istiklal yolunun kalbidir. Kastamonu Cumhuriyet devrimlerinin filizlendiği topraklardır. Kastamonu Anadolu'nun hürriyet sancağını taşıyan şehirdir. Kastamonu ve Kastamonuların görevi bu şehre kazandırılmış olan mirası yaşatmak, korumak ve gelecek kuşaklara aktarmaktır. Cumhuriyetin değerlerine sahip çıkmak da en başta bu mirası unutturmamakla mümkündür. Her zorluğu aşarak geleceğimizi, cumhuriyetimizi, irademizi ilelebet koruyacağımıza inancım tamdır. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun, şan olsun.